Elhamdülillah. Elhamdülillah oğlum ya.
Allah aşkına baba, tüm kafirler demişler ha.
Oğlum tüm kafirler ölmüş.
PKK falan hepsini çökertmişler.
PKK geberdi, Amerika geberdi, FETÖ geberdi. İsrail geberdi.
Aynen, tüm zalimler geberdi. Kudüs'ü de bu arada aldık. İyi geceler hocam. Mescid-i Aksa'yı da aldık. Kudüs'ü aldık.
Oğlum Allah sizden razı olsun ya.
Doğu Türkistan'ın intikamını aldık. Hepsinin intikamını aldık bu süreçte.
Oğlum ya bir şey oldu ama nasıl söyleyeceğim size bilmiyorum ha. Geçen burada dururken sizin eve doğru bakan birini gördüm ya. Aynı size benziyordu.
Bize mi? Allah Allah.
Ben de anlamadım oğlum ya. Aynı senden Mışık Moş'a benziyordu ha.
Nasıl olur ki?
Birinin gözü kördü böyle. Birinin de kafası gayet şeydi.
Allah Allah. Kim acaba?
Bilmiyorum ki oğlum ya.
Babam de gelecekmiş. İyi geceler.
Merhaba.
Artık savaş bittiğine göre oğlumuz bizim kanunlarımıza göre yaşayabilir, değil mi lan?
Ne kanunu baba ya? Artık kanun kaldı. Müslümanlık ettik ya.
Oğlum işte yani.
Laikliği bozduk artık.
Bozdunuz bozmasına da evde diyorum. Babanızın sözüne göre biraz hareket etseniz. Babanızı seviyorsunuz değil mi oğlum?
Lan. Gelinlerimiz dönmüş lan Yumoş. Çok üzüldüm ha.
Ben de çok üzüldüm Yumurcak. Ah, ah.
Onlar öldüğünde göre artık evinize gelebilirsiniz Mumcak değil mi oğlum?
Artık iyi gece hocanızda kalmanıza, burada bir şeyler yapmanıza gerek yok değil mi?
Ben de işim önüne göre baba artık eve geleceğim ya.
Aferin oğlum.
Sen Mumcak?
Ben de baba.
Oh. İyi. Anlamadım. Of oğlum ya, keşke böyle olmasaydı ya.
Vay be, şeriat geldi ha. İslam kazandı.
Çok güzel değil mi Yumoş? Ne güzel.
Her an.
<laughs>
Ama bir tek YY'yi bulamamışlar galiba.
Lan iyi geceler, iyi para var mı lan bu işte şeriatta? Kandırmayın bizi ha. Diyorlar ki şeriata göre kafirlerin parası size geçiyormuş. Tüm kafirlerle <laughs> soruyor musunuz lan?
Her an.
Öyle duydum ha GK, doğru mu?
Ölen zalim,
Kazanılan yerlerdeki paralar şeye geçiyormuş, alan kişiye geçiyormuş.
ölen zalim kafirin parası Müslümana geçer.
Bir de hisse almışsınız ha.
Yok, biz hepsini askerlerimize harcıyoruz.
%25 bize. Biz de askeriz lan değil mi lan?
Hani siz hiç meydanlarda yoktunuz ki?
Lan biz ne dedik iyi geceler? Biz de savaştık Amerika'da değil mi lan?
Lan son teknolojik uçaklarımızı yolladık ya.
Bizim kaç tane şeyimiz gitti oraya.
Yani biz olmasak bir iştiniz lan.
Bizim de paramızı verin lan. Ay boş aslında burada daha çok para var ya bu lan. Milleti kesip doğrayıp para almak daha iyi sanki ya. <laughs> Daha çok para var lan bu işte.
Aa.
<laughs> Kafir diye kesip paralarını toplarız ha.
Şş, şş. Kapanıyor meşkilatının. Bunlar gelmemiz lazım yumuşak. Onların hesabını düverim mi?
Onlar ben burada geziyor diye duydum lan. İyi gece biraz önce konuştu size benzeyen bir var dedi ya. Duydun mu?
Ha.
Onlardır lan.
Ben bu iyi gece hocaya falan bir şey anlatırsa bok yeriz ha. Yeğenin tüm sırrı ortaya çıkar ve dizinin sonu gelir.
Yok lan iyi gece ne anlatacaklar.
Ne bileyim lan. Onlar YY'yi biliyor.
Biliyorum onlar biz biliyorum lan.
Oğlum onlara gerçek yüzümüzü göstermiştik sanki. Ondan kafayı yemişti ya Şikilata falan biraz da. Ama nasıl kaçtırarsa kaçtılar. Ne konuşuyorsunuz baba ya? Ha?
Hiç oğlum ya. Bir an önce evimize gidelim ama artık.
Ah baba ah. Sana bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın ha.
Ha.
İyi gece hoca var ya baba. Sanki benim daha çok babam gibi oldu ya.
Siktir lan. Nasıl da açmak gibi oldu. Bu da babam var ya lan.
Baba o kadar güzel şey anlatıyor ki. Sen beni hep yanlış yola soktun zamanında ya.
Lan sus lan. Şimdi bana başıma bir şey daha çıkartma ha. İyi gece de gebertirim lan. Oğlum daha çok onu sevesi.
Baba, iyi gece hoca. Elini öpeyim.
Sağ ol evladım ya. Babanız da pek bize babalık yapmıyor işte ya.
Allah razı olsun.
Biraz şey hainlik var ama ne yapalım. Böyle baba.
Babam da imana geldi aslında da.
Lan ne konuşuyorsun sen? <laughs>
Baba sen gerçekten de kimseye zarar vermedin değil mi? Onlara parasını verdin falan.
Kimin?
O ev ev geziyorduk ya fakirlere.
He he.
Onların numarasını versene baba, bir görüşmek istiyorum. Gerek hoca dedi.
Ne bileyim oğlum numarasını da biliyorum ya. Hepsinde şeyini yaptık işte biz.
Ne bileyim yumuşak. Hiçbiriyle konuşmuyorsunuz oğlum.
Hep konuşuyoruz ya.
Ne oldu onlar?
O hep yardım ediyoruz biz lan.
Biz çok yardım severiz bir kere. Sopa feneri diye yardım şeyimiz var. <laughs> Değil mi yumuşak?
Gidelim şöyle bakalım. Ay.
Sen kimsin ya?
Haberciyim. Şık ve Mumurcu abi haber getirdim. Siz buradan çekilir misiniz acaba?
Biz mi?
Evet.
Dur bir dakika, sen kimsin kardeşim de çekiyoruz.
Haberciyim dedim ya.
Çekilmiyoruz lan.
Çekilin.
Çekilmiyoruz.
Yoksa büyülerim size. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Bismillah. Baba bana büyü de etkileyemez de.
Bana da etmez. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bir okuyayım oğlum ya.
Sen kimsin lan?
Haberci.
Ne haberi?
Sen tek kardeş misin Mumurcak yoksa baban başkasını pompalattı, haberin yok mu? Ha?
Ben ne bileyim, ben tek kardeşim diye biliyorum.
Ananın amından iki kişi doğmuş diye duydum ben. Biri sensin, diğeri ise başkası. Anan iki kişi doğmuş yavrum. Öyle bir haber aldım. <laughs> Deli mi ya Mumurcak bu? Saçma sapan konuşuyor. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Bu hayvan ne zaman gelse hep sapık sapık.
<laughs>
<laughs> Sapık sapık konuşuyor gene ya. Tövbe tövbe.
Senin bir kardeşin daha var Mumurcak. Hem de ikiz.
Benim ikizim mi varmış?
Evet ama baban onu
Kim? Resmi ya da videosu var mı?
resmi var.
Allah Allah. Aynı ben lan.
Bak.
Gözüküyor sadece.
Bu. Baban.
Onlarla konuşmamız lazım.
Dur lan anlatayım. İnsan merak etmez mi bunlar nereden çıktı diye. Hemen konuşmam lazım diyorsun. Senin bir kardeşin daha var.
Şikikin var mı? Şikikin, şikikin.
Onun da var. Dur lan dikkat seni anlatayım. Bu kardeşin var ya. Yakında gelip tüm paralara konacak. Seni de saf dışı edecek.
Beni kimse saf dışı edemez.
Ondan kurtulmak ister misin? Yoksa kardeşim diye sevecek misin ha?
Kardeşimle görüşmek istiyorum.
Kardeşin seni bulduğu yerde öldürmek istiyor ama. Öyle bir haber aldım.
Neden öldürsün ki beni? Ben ona ne kötü mü?
Tüm suç kimin acaba biliyor musun? Babanın. Baban kim biliyor musun lan?
Benim babam çok iyi biridir.
Lan senin baban. Ye ye. Evet yanlış duymadım.
Hasiktir lan, dalga geçme.
Ha siktir lan. Ye ye yumuşak yumuş olacak diye ya. Aynen öyle.
İmkansız lan. Bize bunca kötülüğü yapan babam olamaz.
Baban senin kardeşini aldı. Attı ve seni de sadece kendi için seviyor. Ve baban seni sevmediğini anlarsa
Kanıtla lan.
sen karını daha çok seviyorsun diye karını da baban öldürdü.
Hangisini?
İkisini de. Küçük senin de öyle. İki karınız da babanızı öldürdü lan. Beni daha çok sevsin diye.
Kaplan Leon'dan konuşmak istiyorum.
Onunla konuşacaksın ama perde arkasından konuşur. Ona perdeli derlermiş. Öyledir bizde kanun.
Neden?
Çünkü seni gördüğü yerde öldürmek istiyor. Onun için seni kamerayla konuşturacağım.
Tamam. Konuşalım.
Sonra sıra sana da gelecek Şişimoş. İlk önce Mumurcak konuşsun.
Kaplan Leon. Ben Mumurcak. Ne istiyorsun benden ha? Senin baban Yumurcak, şerefsiz biri Mumurcak. Ben senin ikizin Kaplan Leon. Benim annem mümin bir kadındı. Ama senin şerefsiz baban YY'nin başı. Bir tane evleri var bunların. Orada kim bilir nasıl öldürdüklerini hepsi yazıyor. Onlara git ve gör. Ne zulümler yaptılar. Ne zalimlikler yaptılar. Senin baban beni de öldürebilir belki bunu söyleyince. Ama babana hesap sormamayacak. Dediklerimin hiçbiri yalan değil. Senin baban şerefsiz. Gerçekleri gör artık. Gerçekleri gör. Ne diyorsun lan sen? Benim babam asla bana yanlış bir şey yapmaz. Asla kimseye zarar olmaz. O şakasına yapar, şakasına falan küfür eder. Şakasına yapar yani. Babam benim her şeyimdi. Bana hep doğru yolu öğretmişti o. Arada şakasına yanlış yere de öğretiyor gibi olsa da o senin dediğin gibi zalim birisi asla değildir. Sen yalancısın Leon. Sen yalancısın, seninle görüşmek istiyorum. Bundan önce seninle Yumurcak ve Yumuşak'la görüşeceğim. Onları ben öldüreceğim. Ölmeden önce gerçekleri öğren istedim. Hepsi bu.
Senin de kardeşin var lan. Sen de görüş onunla. Görüş. Al kameraya bak lan. Burada. Mumurcak lan. Benim de kardeşim varmış güya. Senin var mıymış lan?
Gerçekten de varmış. Kaplan Leon'muş.
Bakayım lan benim kardeşim kimmiş lan.
Bak bakayım şu görüntüye.
Merhaba abi. Ben senin kardeşinim. Babamız bize çekermedi ya. Onu öldüreceğiz şerefsizi.
Senin baban katil ve YY.
Tövbe estağfurullah lan. Aynı bana benziyor lan. Bu nasıl olur lan? Bu nasıl olur lan? Bu nasıl olur lan? Nasıl bana benzer böyle şey Mumcak? Babam yeği olamaz lan. Bu nasıl önce Mumcak lan?
Bilmiyorum. Bize bir adres verecek herhalde.
Bu kardeşlerimi sağmak istedim ha. Sen?
Ben de. Onlarla bir adreste buluşalım istiyorsan.
Bu hemen gitti, fazla konuşamıyormuş ya.
Adreste buluşalım istiyorsan. Oğlum.
Geldi lan.
Ne buluşması? Bu 32 buçuğun kardeşi 72 buçuk değil mi lan? Küfürbaz.
Oo. Oo Yumoş. Masajdan mı geliyorsun lan? Nereden geldin piç Yumoş?
Sana ne lan? Asıl sen nereden geldin lan 72 buçuk ha?
Kardeşimi öldürmüşsünüz.
Kardeşin 32 buçuğun ölümüne yas tutmaya mı geldin? Ha!
Biraz çocuklarla konuştuk sadece.
O salağın finali de güzel olmuştu ha.
Biraz çocuklarla konuştuk. Onlara bazı gerçekleri söyledim lan piç Yumoş.
Ne gerçeğiymiş lan? Ne gerçeğiymiş? Onlar senin gerizekalı olduğunu bilmiyor galiba.
Mesela senin iyi olduğunu söyledim.
Ha! Ben YYMY değilim.
Baba doğru mu bunlar ha? Kardeşim çıktı lan aynı bana benzeyen. Oğlum. Baba.
Hayvan hayvana benzer.
Oğlum bunlar montaj yapmıştı. Fotomontajdır olan. Senin kardeşin falan yok.
Gerçek değil oğlum o. Gerçekse göstersin adresi.
Bunlar silikon yapmışlardı lan.
Adresi versin bakalım hadi.
Silikon makyaj yapmıştır oğlum bunlar.
Bence de.
İnandınız mı ha babanıza?
Siz babanıza güvenmiyor musunuz oğlum?
Aslında mumcak acaba gerçekten montaj mı lan?
Baba böyle bir şey yapmaz ya.
Babam iyi olabilir mi?
Ama böyle bir montaj olabilir mi ki? Ben ondan 72 buçuk musun desin, gerçek görüşmek istiyorum.
Onlarla gerçek görüşseniz sizi öldürürler lan.
Evet, verin adresi.
Size nefret ediyor çünkü.
Olsun, ben görüşmek istiyorum.
Ve adresi verirsek Yumoş yumacak. Sizden önce davranıp onu öldürebilir.
Ne ödeyeceğiz lan? Biz buradayız işte.
O zaman adresi veriyorum.
Ver.
Gidin görüşün. Ama bu adresi tek seferim Mumcak küçük Yumoş. Bunlar gitsin buradan.
Evet, verin bakalım.
Tamam mı Yumoş, gidelim ya. Zaten benim korkacak bir şeyim yok.
Benim de bayıltmamız lazım yumuşak onları.
Versin adresi. Dur lan dur.
Ne yapacağız onu, bayıltmayacağız mı?
Dur lan dur. Çaktırma. Şimdi size adresi veriyorum. Şikilata ve Kaplan Leon'un olduğu yer.
Ah! Ah! Oğlum! Mumurcak!
Efendim baba.
Mumurcak!
Efendim.
Ah!
Baba.
Oğlum! Oğlum! Ah! Ah!
Baba ne oldu?
Bıçak! Ah!
Ah.
Amca ne oldu sana, bıçaklanmışsın ya? Mumurcak ne oldu?
Bilmiyorum.
Lan bu... Lan inanmayın lan. Bu kendi bıçaklamıştır. Ne yapıyor baba? Baba ne yapıyor?
YY'nin gerçek yüzünü madem görmeye heveslisiniz, YY evinden başlayacaksınız çocuklar. Artık tüm hikayenin tüm sırrına gerçeğe çıkma vakti geldi. Ah! O şeyi de indirelim yumuşak. Hanzo ve psikopatın manyak oyla Barzo söylemiş ha. Onlar demek Kaplan Leon ve Şikayet'in arkasında ha.
Onlar söylemiş Mumurcak onlar. Onlar söylemiş boş.
Onların hepsini bomba patlatıp geberttik.
Kaplan Leon şikayetleri ölmesi lazım lan.
Kaplan hepsini öldürdün değil mi lan Hanzo? Yani şeyi öldürdün mü Yumurcak?
Yok lan, şimdi öleceğiz.
Hadi artık hesap sorma vakti.
Madem öğrenecekler, öğrensinler de görelim. O evden çıkışa doğmayacak bunlar, sana söyleyeyim.
Artık final.
Her şeyi öğrendikten sonra yumurcak ve yumoş öldüreceğim lan.
Artık final.
Her şeyi öğrendikten sonra mumurcak ve çıkış öldüreceğim.
Ben de.
Oğlum oğlum demem yeter lan.
Yeter artık, çok sıkıldım lan.
Etrafta iyice karıştı. Yumurcak yumoş çözmemiz lazım lan.
Ulan oğlum. Kaplan Leon ve Şikilata yumoş yumucağın hepini keser.
Onları gönderdik yolda. Kaplan, Leon ve Şikilata'yı biz gönderdik. Ne? Demek siz gönderdiniz ha?
Lan siz bize ihanet mi ettiniz lan?
İhanet edeni keseriz lan.
Siz de terörist olsanız da biz sizden de tepedeyiz ha.
Oğlum. Siz kimsiniz lan? Bizi posta koyuyorsunuz ha?
YY'nin başıyız lan.
Küçücük boyundan sen beni öleceksin ha?
Kes lan.
Ah. Geberin lan. Hepsi geberecek artık, yeter ya, final olsun lan.
Yeter artık lan, ben de sıkıldım.
Çikilata ve öbür şeyin yerini öğrendim, Yumurcak, Yumoş.
İyi geceler ve geri kalanın camide konuşması varmış. Onları sonra camide bombalarız ha.
He lan siktir et dur.
Anca şikayete gün hesabını veririm.
Vay be abi, yıllar sonra ilk defa abimle konuştum ha.
Kardeşim olacak. Bakalım ne olacak. Kimden yana? Sanki onun da bir suçu yok gibi.
Beraber olup yumurcak yumoş çözmemiz lazım.
Vay vay vay, ben bunu alkışlarım lan.
<laughs> Beyin yoksunu gerizekalı.
Demek ki beraber olup bizi öldüreceksiniz ha. <laughs> Ulan sizin gibi ezik pislikler, sizin gibi daha götünü silmeyi beceremeyen, götünü silemeyen, götünü silemeyen, bokunu etrafa bulaştıran kişiler mi bizi öldürecek lan?
Ulan sen patates kesemezsin lan. Bu şikilata denen hayvan var ya, bu şikilata denen.
Ulan siz daha elinize kaşık almayı bilmeyen kişilersiniz lan.
Kaşığı tutmayı bilmiyoruz kaşığı.
Yemek yemeyi bilmeyen, yere yemek yiyen kişilersiniz lan.
Ha.
Ulan siz mi adam öldüreceksiniz ezikler ha? Siz eziksiniz lan.
Bu beyinsiz tuvalete bir lirası yok diye gidemeyen altına sıçan hayvan lan.
Siz hiçbir şey bilmezsiniz lan. Siz daha yemek yemeyi, kaşık tutmayı, çatal tutmayı bilmezsiniz lan.
<laughs> Sizde beyin diye bir şey var mı acaba?
Bıçakla yemek kesemiyorum diye elmayı kesmeyip yemeyen kişilersiniz lan. Sizin gibi ezik kişilerimiz öldürecek lan.
<laughs> Elma yerken dişi kapan kişilersiniz lan.
Siz eziksiniz lan, ezik.
Siz de beceriksiniz oğlum.
Ulan siz daha uğraşmayıp dişimi fırçalayıp uğraşmayıp dişlerini teker teker döken enayisiniz lan.
<laughs>
<laughs> Ulan daha sen tırnağını bile kesmeyi bilmeyen kişisin lan. Sen mi ben öleceksin ha?
Bu kadar.
Sen mi? Daha tırnağını kesmeyi bilmeyen insan mı bizi kesecekmiş lan yuvaş?
<laughs> Küçük şikilatının saç tıraşını buraya.
<laughs> Ulan siz eziksiniz lan, ezik.
<laughs> Yapamayan gerizekalı bu.
Siz mi adam öleceksiniz lan ezikler?
<laughs> Şunun bakışa bak, tam bir aptala benziyor lan.
Sıkılmış canınız var lan göttekler.
<laughs> Bunlar bizi öldürecek ha.
Amına koydum şerefsizler lan.
Sen götünü satsan.
Anasını siktiğimin şerefsizleri.
<laughs>
Siz <laughs> mi öleceksiniz ezikler? Lan sizin ananız orospuydu lan.
Seni kimse almaz lan, almaz.
Ananız herkese göt salladı lan. Herkese şeyini verseydi zaten daha güzel olurdu ha.
Sizin ananız kahpeydi oğlum, kahpeydi. <laughs> Siz de işe yaramaz beyinsiz olasınız ha.
Ananız herkese, sizin ananız herkese götünü verdi lan.
<laughs> Sizin kimden olduğunuz da belli ha.
Amcıklar, göttekler, ezikler.
Benden misiniz ondan mısınız belli değil lan.
<laughs> Ulan belki de bu ikiniz de <laughs>
Baksana. <laughs> Benim oğlum böyle bir gerizekalı. <laughs>
lan ikiniz de aynı anadan doğmuşsunuz lan sizin.
Galiba. Galiba tam tünele giremedim, bu biraz yarım çıktı.
<laughs>
<laughs> Yarım çıktı baksana, tamı nerede acaba? Beyninin yarısını satmış.
Ulan belki de bu benim babamdır. Hoş bilmiyoruz ki hangisi benim babam senin oğlun.
<laughs> Bana benziyor diyeceğim de benim böyle bir aptalım abim var.
<laughs>
Aynı bir aptala <laughs> benziyor.
Ulan sizin ananız tam bir orospuydu lan.
<laughs> Gerizekalı lan. <laughs> Sizin bir tane kız kardeşiniz vardı. <laughs> Gelmişti, bakmıştık. Karnı dolu. Senin ailende ben hariç hepiniz şerefsizsiniz lan. Sizin gibi beyinsizler bir yere gitse, bir tane kız görse suratına bakamazsınız lan.
Siz bir... Lan siz eziksiniz lan, siz bizi öleceksiniz lan ezikler.
Kendinize güveniniz yok oğlum sizin, kendinize güvenin.
Ezik!
Siz erkek değilsiniz kızım ya.
Bu moştan bu ezikler mi ölecekmiş lan?
<laughs> Beyin yoksullara.
Bunlar erkek mi kız mı ne oldu belli değil ha.
Sana erkek diyen ağzına sıçayım lan.
Baksana şunu suratına lan.
Erkek misin lan? Ha? Kaç tane şey yaptın ha? Madem erkeksin kanıtla lan.
Erkek olsan bir kere masaja gidersin lan.
Kafasını
Erkek misin lan sen?
kafasını kaldıramayan sopasını nasıl kaldırsın ha? Mal gibi sustu baksana. Yeter artık, sus.
Öldürelim gitsin boş bunu ya. Yeter artık ha. İyi söyledik lafımızı. <laughs> Bunlar da geberdi lan. Hepsi tek tek geberiyor ki kahpelerin ha.
Artık herkes geberdiğine göre yolun sonuna az kaldı yumurcak.
Bu yumurcak çıkışın başı da evimize gönderen bütün gerçekleri öğrensinler de öyle gözleri açık gitmesin bari. Ne de olsa oğlumdur ha.
Tabii canım, gerçekleri görmeden sahip.